Evet arkadaşlar, bu derste birinci öğretimde anlatmadığım konuları tekrar edeceğiz. Şimdi ilk olarak şöyle bir araştırma yaptığımızı düşünün. Bir yeni bir diyet programı geliştirdiniz. Bu diyet programı kiloları düşürmede işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bunu araştırmak adına bir deney yaptınız. Farz edelim. Diyet öncesi on dört tane katılımcının kilolarını ölçtünüz. Burada diyet öncesi kiloları var on dört tane katılımcının. Daha sonra işte iki aylık, üç aylık her neyse diyetinizi uyguladınız. Diyeti uyguladıktan sonra, diyet bittikten sonra tekrar katılımcıların, bu on dört katılımcının kilolarını ölçtünüz. Onlara ilişkin bilgi de, daha doğrusu veriler de burada var. Diyet sonrası kilo grubunda. Şimdi bu araştırmayı dikkate aldığınızda bu verileri analiz edebilmek adına hangi testi kullanmamız gerekiyor? Zaten üç tane T testi görmüştük arkadaşlar. Evet, Merve. Bağımlı örneklem T testi kullanmamız gerekiyor. Şimdi burada kaç tane değişkenimiz var? İlk olarak onu belirlememiz lazım. Bu değişkenleri S P S S'e gireceğiz. Değişkenleri S P S S'e girdikten sonra her bir değişkene ilişkin veriyi o değişkene ilişkin sütuna girmemiz gerekiyor. İlk olarak Variable View'a geliyorum. Burada değişken isimlerini yazmamız gerekiyor. Burada kaç tane değişkenimiz var arkadaşlar? Ya da bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. Her bir katılımcıdan kaç farklı bilgi toplamışım? Ya da her bir katılımcı için kaç farklı gözlem yapmışım? Kaç tane değişkenimiz var burada arkadaşlar? Kaç farklı gözlemimiz var? Bakalım. Şimdi kaç farklı gözlemimiz var? Evet, Esra'nın da belirttiği gibi burada iki gözlemimiz var. Bir, diyet öncesi kilolara ilişkin bir gözlem yapmışız. Ölçüm yapmışız. Daha sonra diyet uygulamışız. Diyet bittikten sonra tekrar diyete katılan katılımcıların, araştırmaya katılan katılımcıların kilolarını ölçmüşüz. Gözlem yapmışız yine. O nedenle iki tane değişkenimiz var arkadaşlar. Bir diyet öncesi kilo, bir de diyet sonrası kilo.
Bunları yazdık arkadaşlar. Şimdi e, kilo nasıl bir ölçek ile ölçülmüş değişken? E, oransal bir ölçek. Yani eğer ben elli kiloysam, e, bir başkası yüz kiloysa o kişinin kilosu benim kilomun iki katı. Yani oransal bir karşılaştırma yapabiliyoruz. O nedenle oransal bir ölçek olduğu için kilo, skala seçeneğini burada seçmemiz gerekiyor. Ee, bu kadar arkadaşlar. Değişkenleri bu şekilde girdikten sonra artık variable kısmına geleceğiz. Variable, pardon, data view kısmına geliyoruz. Data view kısmında da bu katılımcıların kilolarına gireceğiz. İlk olarak birinci katılımcının işte diyet öncesi kilosu seksen dörtmüş, diyet sonrası kilosu seksen ikiye düşmüş. İkinci katılımcıya geldiğimizde diyet öncesi yetmiş yediymiş, diyet sonrası yetmişe düşmüş kilosu gibi. Ben burada direkt olarak kopyalayacağım Excel'den. on dört katılımcının diyet öncesi ve diyet sonrası kilolarına ilişkin veriyi S P S S'e bu şekilde girdik. Sıra geldi bu verilerin analiz edilmesine. Şimdi burada e, biz hangi hipotezi test ediyoruz? E, popülasyonda diyet öncesi kilolar ile diyet sonrası kilolar arasında fark var mı? Ya da aslında hani diyet sonrası, e, diyet öncesi kilolardan diyet sonrası kiloları çıkardığımızda e, elde ettiğimiz farkların popülasyonda ortalaması sıfırdan farklı mı değil mi? Buna bakıyoruz aslında. E, ama S P S S bildiğiniz gibi farkları direkt olarak hesaplamıyor. E, farkları e, hani bize göstermeden hesaplıyor ve farklar üzerinden, fark değerleri üzerinden diyelim, e, te, e, bağımlı örneklem T-testi analiz sonuçlarını e, karşımıza getiriyor. E, şimdi bağımlı örneklem T-testi uygulayabilmek için analiz kısmına gidiyoruz. Burada Compare Means'i seçeceğim arkadaşlar. Daha sonra e, bağımlı örneklem Paired Samples T-test, yani paired eşleştirilmiş e, olarak da ifade ediliyor. E, Paired Samples T-testi seçmemiz gerekiyor. Bunu seçtik. E, şimdi burada işte siz diyet sonrası kilolardan diyet öncesi kiloları mı çıkarmak istiyorsunuz? Yoksa diyet öncesi kilolardan diyet sonrası kiloları mı çıkarmak istiyorsunuz? İlk olarak bunun kararı vermeniz gerekiyor. Ee, yani ben kilo kaybını görmek istediğim için diyet sonrası kilolardan diyet öncesi kiloları çıkarmak istiyorum. O nedenle variable bir kısmına diyet sonrası kiloları ekleyeceğim. Variable iki kısmına ise diyet sonrası, şey diyet öncesi kiloları ekliyorum. Şimdi S P S S diyet sonrası kilolardan diyet öncesi kiloları çıkaracak, farkları bulacak ve analizi o farkların üzerinden yapacak.
Burada çok fazla bir opsiyonumuz yok arkadaşlar. Options'a geldiğinizde burada güven aralığı işte yüzde doksan beşlik, yüzde doksan dokuzluk, onu seçersiniz. Biz her zamanki gibi yüzde doksan beş güven aralığını hesaplasını istiyoruz S P S S. O nedenle burada herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Continue tuşuna basıyorum. Daha sonra Paste tuşuna bastık ve syntax penceresine yapışan kodu seçiyorum. Run tuşuna basıyorum ve bağımlı örneklem T testi analiz sonuçları karşımıza geldi. Şimdi burada ilk olarak arkadaşlar e, gruplara ilişkin betimsel değerler var. Örneğin işte diyet sonrası kiloların ortalaması altmış yedi nokta altıymış. Diyet öncesi kiloların ortalaması yetmiş bir nokta sıfır yediymiş. Bunu görüyoruz. Yine her bir grupta kaç katılımcıya ilişkin gözlem var onu görüyoruz. Her bir grupta on dört tane gözlem var. Standart sapmaları görüyoruz. Diyet sonrası kiloların standart sapması on nokta sıfır altı. Diyet öncesi kiloların standart sapması sekiz nokta yirmi üç. Standart hatalar burada yine. E, diyet sonrası kilo ortalamasına ilişkin standart hata iki nokta altmış dokuz. E, diyet öncesi kiloların ortalamasına ilişkin standart hata iki nokta iki. E, bunları e, betimsel değerler tablosundan elde edebiliyoruz. E, hemen altındaki tabloda ise korelasyon e, değeri var. Yani diyet öncesi kilolar ile diyet sonrası kilolar arasındaki korelasyon sıfır nokta doksan beşmiş. Oldukça yüksek bir korelasyon ama korelasyonu şu an için görmediğimiz için bu tablodan sorumlu değilsiniz. E, gelelim asıl bağımlı örneklem T testi analiz sonuçlarına. Burada ilk olarak hangi değişkenden hangi değişkeni çıkardığımızı görüyoruz. İşte diyet sonrası kilolardan diyet öncesi kiloları çıkarmışız. Farkların ortalaması arkadaşlar, yani diyet sonrası kilolardan on dört kişiye ilişkin diyet sonrası kilodan diyet öncesi kiloyu çıkartıp fark elde ettik. Bu farkların ortalaması eksi üç nokta dörtmüş arkadaşlar. Yani bu ne demek? on dört kişi ortalama üç nokta dört kilogram kaybetmiş e, diyet boyunca. E, diyet öncesinden diyet sonrası arasında bir karşılaştırma yaptığımızda diyet sonrası on dört katılımcı ortalama üç nokta dört kilo kaybetmiş. Burada yine fark değerlerinin standart sapmasını görüyoruz. üç nokta kırk beş. Ee, yine e, farkların ortalamasına ilişkin, yani burada eksi üç nokta kırk ikiye ilişkin standart hatayı görüyoruz. Farkların ortalamasına ilişkin standart hata. Güven aralığını görüyoruz arkadaşlar burada. Güven aralığının alt limiti eksi beş nokta dört, üst limiti eksi bir nokta kırk üç. Bu ne demek? Ee, Kendimize yüzde doksan beş düzeyinde güveniyoruz ki popülasyonda farkların ortalaması eksi beş nokta dört ile eksi bir nokta kırk üç arasındadır. Tekrarlıyorum, kendimize yüzde doksan beş düzeyinde güveniyoruz ki popülasyonda farkların ortalaması eksi beş nokta dört ile eksi bir nokta dört arasındadır. Yani dikkat ederseniz farkların ortalaması şey, farkların e, güven aralığı, bu hesapladığımız güven aralığı sıfır değerini içermiyor. Sıfır değerini içermediği için de e, sıfır hipotezini reddedebiliyoruz arkadaşlar. Zaten hani T testi sonucuna baktığımızda e, hesaplanan T değeri eksi üç nokta yedi, serbestlik derecemiz on üç, e, serbestlik derecesi on üç olduğunda bu büyüklükte bir T değeri hesaplama ihtimalimiz, şans eseri görme ihtimalimiz daha doğrusu binde üç civarındaymış. Yani bu ne demek? Farkların popülasyondaki ortalaması sıfıra eşit olsaydı bizim bu büyüklükte bir T değeri görme ihtimalimiz binde üçmüş. Yani çok düşük bir ihtimal. Peki bu kadar düşük bir ihtimal olmasına rağmen biz neden böyle büyük bir T değeri gözlemlemiş olduk? Demek ki farkların ortalaması popülasyonda sıfıra eşit değil. Yani bu daha makul bir açıklama. Bu daha makul bir açıklama olduğu için sıfır hipotezini reddediyoruz ve diyoruz ki diyet öncesi kilolara göre diyet sonrası kilolar daha düşük olarak bulunmuştur. Yani uygulanan diyet etki göstermiştir. Bu anlaşıldı mı arkadaşlar? Sorusu olan var mı? Tekrarlıyorum. Burada e, teknik olarak ifade edecek olursam e, buradaki alfa değeri, significance değeri arkadaşlar sıfır nokta sıfır beşin altında olduğu için sıfır hipotezini reddediyoruz ve e, farkların ortalaması popülasyonda sıfıra eşit değil. E, farkların ortalaması, e, yani diyet sonrası kilolardan diyet öncesi kiloları çıkardığımızda farkların ortalaması sıfırdan küçük bir değermiş. Tamam. O zaman e, bağımlı örneklem T testine ilişkin anlatacaklarım bu kadar. E, videoyu burada bir duraklatayım. E,